Merhaba arkadaşlar, ben Aytac Ferahlı. Kaldığımız yerden E A Games'in oluşturduğu F C yirmi dört Aytinyo karakteriyle devam edeceğiz. Yani oyuncu karakteriyle devam edeceğiz arkadaşlar. Uzun süredir, e, oynamıyorduk, ara verdik başka oyunlardan. Kaldığımız yerden devam edelim. İyi seyirler. Yorumlarınızı, like'larınızı, abone değilseniz de buralara abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, Aytinyo karakterimizde en son Antalyaspor'da oynuyorduk. Liderliğe oturmuştuk. Ee, puanımız otuz altı. Artık önümüzdeki deplasman maçına doğru ilerleyelim. Atla maç yap diyorum. Evet. Kendimi
All eyes on one man.
tek başıma Aytinyo olarak oynayacağım.
Defenders can't seem to get near him. Will it be more of the same today?
Sizden gelen, eee, şeylere bakılırsa transfer ol demiştiniz ama ben burada bir aslında, eee, şampiyon olmak istiyorum arkadaşlar ama bilmiyorum gene de.
Hello, it's great to be with you, and no problems at all on the weather front as we get ready for this match.
Evet.
I'm Derek Rae, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
Şöyle şunu aslında şuradan biraz ufaltayım.
And on this day, the fifth of November, we hope to be able to bring you illuminating football action.
Şuraya mı alayım? Tamam. Buraya alayım. Yüzdeliği görmüş olursunuz. Eğer kameradan rahatsız olursanız yazın arkadaşlar. Başka yere de alabilirim.
Playing you didn't give a penny for the guy.
Bazen kamerasız oynuyorum.
Players are a bit more generous with their entertainment out on the pitch. Never accuse me of being...
Oo, çok iyi. Gel.
And he's made headway. Surely. Well, the post got in the way.
<laughs> Benim bu direklerden nedir çektiğim ya? <laughs> İlk vuruş direkte patladı gene ya. Buksa attı golü.
Well, as you can see here, the initial reaction, but his reaction is he was so alert there.
Aytinyo geldi. Direkt ve tamamlayan oyuncu Buksa. bir sıfır öndeyiz. Güzel.
And back underway. one nil it is.
Baskı yaptım. Güzel. Veysel Sarı. Aytinyo topla buluştu. Aytinyo geçti. Aytinyo. Aytinyo vurdu, olmadı.
It was anything but. Sound piece of defending.
Oo, baskı.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Pres yapıyorum. Hocam kayıyorum hocam.
Hulam.
Hocam elimden geleni yapıyorum hocam.
Demir.
Tutun şunu artık.
Didier Lamkel Zé.
Ömer Toprak aşağıdayım. Eyvallah Ömer'cim, sağ ol. Ara pasımı gördüm.
Wonderfully weighted pass.
İkinci gol şansı. Evet, iki sıfır öndeyiz.
Total for the day. It's
Golü ben başlattım. Hocam ben başlattım. Beni de sevin. <laughs> Ee, P E S'ten sonra yani eFootball iki bin yirmi dörtten sonra biraz şey değişik geliyor yani.
Awareness of space in the box, and then he that's a clever goal.
Bunu seveniniz daha çok biliyorum. Abi bayağıdır oynamıyorsun diyorsunuz. Onun için sizin için oynuyorum.
two nil is how it stands.
Bugün iki maç yapacağım size. Baskı.
Credit intervention.
Otman.
Could be dangerous.
Buksa!
Cannot argue with a hat-trick.
Gol yağmuru Buksa'da.
Unstoppable today.
Well, as you can see, all over the place.
Çok güzel geldi ya takım.
That's far too easy for the attackers. The goalkeeper's got absolutely no chance there.
üç sıfır öndeyiz.
Is this going to be a thrashing? three nil now.
Hocam ben de atacağım. Yerlere yatıyorum ben de. Güzel. Aytinyo geliyor. Aytinyo.
Opportunity.
Aytinyo! Dördüncü gol benden.
Revel in the moment.
Arkadaşlar dördüncü gol benden.
Well, just look at the defending here. The keeper is left totally exposed. It's an easy goal in the end, but well taken.
Well, you've got to say, an incredible first half performance. That scoreline tells you all you need to know. That's useful play. He must finish. And up for grabs off the keeper.
Hareketi gördünüz mü?
And holding on to it at the second time of asking.
<laughs> Biraz şova dayalı oynamaya başladım. dört sıfırın vermiş olduğu rahatlıkla.
Very alert with that possession.
Ufuk gel böyle. Ah, kaçırdım.
Not a huge chunk of added time. One minute. Kulam. A chance then for the respective managers to address their charges.
Evet.
It is half-time here.
Yedek kulübeye doğru gidiyoruz.
İkinci yarıya başladık.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Değişiklikler var rakip takımda. Trendyol yemek reklamları. Hatay Spor'da
So back underway here into the second half.
uzaklardan bir şut çekmek istiyorum.
Can he find the net? Nicely saved.
Oo, denedim ama yok. Güzel vurdum. Hocamın gözüne gireceğim. El kaldırıyorum.
Delivering it.
Bana gelmiyor.
Not too fussy in clearing his lines.
Defansın uzaklaştırması var, güzel. Gel bana.
I O B. Very thinking there.
Ah, ayağımdan kaçırdım. Takım bana oynuyor ya.
Dele Bashiru. Will he shoot? The fans hope so.
Helton'un nasıl gölge düştü ya.
Away by the keeper.
Çok güzel olmuş ya. Gündüz maçı. Grafikler üst seviye. Aşağıdayım dostum.
Buksa. Oh, in with a chance. Superb chance. And he scored not once, but twice.
Asist de yapabilirdim ama ben atmak istedim.
And no wonder he's enjoying himself.
Aytinyo.
Well, here it is again. two v one against the keeper.
Transfer olduğunda saç stilini falan değiştireceğim.
Mistake. It's a well-deserved goal in the end.
Kariyerimiz güzel gidiyor şu an için. Evet.
My goodness, it's so one-sided. five nil in this match. Rivas. Ryan Abi.
Rivas geçti. Bünyamin bastırıyor. Rivas'ı yakalayın. Rivas döndü, aldı önüne.
Teammate in support.
O Helton'un müdahalesi güzel. Bir oyuncu değişikliği daha. Bu da bizden Asso. Asaso. Asaso. Asso mu? Asso. Çift S ile değişik bir isim var.
Trying to pick out a teammate.
Well, that header was never going to be problematic for the goalkeeper.
Bir, bir korner daha mı dedim ama bizden çıkmamış. Hop.
Rivas. Fisayo Dele Bashiru. Abid. And a good challenge to bring that attack to an end. Attacking with vigour. And nothing comes of that attack. Well, that ball looks promising. And offside. Substitution then. Let's see how it affects the match. Ryan Abid. Fisayo Dele Bashiru. And credit due, a good intervention. Well, if you're wondering about added time, two minutes it'll be. And he couldn't quite get himself back on side, Stuart.
Well, as a player, you need to be able to change your mind, but he wasn't able to, and that's a poor pass.
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
You're absolutely right, Derek. Their attacking play was excellent, full of energy and pace, and the midfield completely dominated the game.
Gol oranımızı, yüksek aktivite oranımızı tamamladık. Güzel. Evet. Şu an Galatasaray da istiyor bize. <laughs> Ya biz aslında hedefimizi Galatasaray olarak yapmıştık. Biraz daha şut durumumuzu iyileştirmemiz lazım. Lider Beşiktaş'la maçımız var. Gelen kutusu kulüpteki herkesin dikkatini aşağıdaki oyuncular on altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde milli takıma kampında olacaktır. I T Romanya. Önümüzdeki uluslararası dostluk maçında kadroda yerimizi alacakmışık. Tamam, Nuri Şahin hocamız görev verecek. Güzel. Uğraşmıyorum. Simüle ediyorum ya. Evet. Bunu da simüle edeyim arkadaşlar. Maç günü. Evet. Şut oranını biraz daha iyileştirmem lazım ki Milan'a gideyim arkadaşlar. Dortmund da iyi olabilir. Bilemedim. Şut dengesini biraz daha hani vurduğum gol olması lazım galiba. Öyle anlaşılıyor.
Special and unbeatable feeling of match day is in the air, and the knowledge that this has all the makings of a vibrant and compelling encounter.
Evet, maç saati.
Anticipation levels are sky high, and every expectation that this game will live up to its considerable billing.
Nuri Şahin hocamız haydi çocuklar diyor. Maç reytingim topa sahip olma, kaleyi bulan şut.
Don't go anywhere. This is E A T V. Hello and welcome, and I can tell you it was a dry walk to the gantry today.
Attığımız gol olacak.
No rain in sight. I'm Derek Ray, and I'm joined here on the gantry for commentary by Stuart Robson. And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you. He's in here. I think he'll be kicking himself. Ruled offside.
Offside'a düştük gene.
Well, his instinct should have told him he was offside there. He has to be more alert in the box.
Beşiktaş.
Well, although it's down as a four five one, it's more likely to be three players in behind the main centre forward, and those three are key to this team's creativity.
Oo, ayağımdan kaptı hocam. Baskı, baskı.
Oxlade-Chamberlain did well to win the ball back. This is looking threatening, and they might forge ahead.
Aytinyo.
Wonderful start to this match. Just what they were hoping.
İlk şutum, ilk golüm. Attığımız gol olsun. bir sıfır öndeyiz.
Well, just look how exposed the keeper is.
Sprinti hızlandırdık ya, biraz daha iki oyuncu arasından daha hızlı geçiyor. İyi oldu.
And back underway. one nil it is. Oxlade-Chamberlain. And the ball with Gedson Fernandes. Aboubakar. Now here's Ghezzal.
Bu maç bizim için önemli. Çünkü liderliğimizi ilan etmemiz lazım Antalya olarak. Ama çok top tuttu.
Aboubakar now.
Aboubakar geliyor. Kesin şunu.
Well, pass after pass, chisel an opportunity.
Güzel. Güzel. Asistimi yaptım.
Sliding pass. He's just got to continue his run.
Holtmann.
And both hands on it.
İkinci gole çok yaklaşmıştık.
It's a weighted pass. Opportunity still there. And the post denied him.
Hadi be.
Just wanted to get it out there.
Oranı gene düşürdük.
He's got to score. And now it is there for him. And a goal it is.
Offside.
But offside is the verdict.
Well, it's a good finish, but he was just offside. Great decision by the assistant.
Bir türlü ikinci golü bulamıyoruz.
High pressing after high pressing.
Buksa.
Will he play it in? And he clears it out of harm's way. Well, unable to bend his run.
Ama çok offside'a girdim ya.
Offside.
<laughs> Asist yapayım ya. Biraz da şey diğer tarafı güçlendirelim.
Rebic.
Çok iyi. Defansımız güzel.
Referee able to intercept.
Bünyamin. Holtmann.
Adam Buksa. Oh, in with a chance. Surely. Might still be able to do a bit of damage.
Buksa. Gel şöyle, buradayım.
Oh, it's in! And two goals and the lead fully merited.
Asistimiz başarılı. Al at dedi. Antalyaspor çıldırıyor.
Replay. Watch how he goes past his man with such ease.
Aytinyo'nun pası.
Change of pace. And the is good, making for a comfortable goal.
İki defa offside'e girdik ama şut dengemizi biraz daha başarmamız lazım.
The lead here. The referee has decided there will be just time.
Veysel, bravo Veysel.
And there it is, the half-time whistle.
Evet. İlk yarı bakayım şeylere ne kadar geldi. Evet. Üç tane daha bulmamız lazım.
So back underway, and an intriguing second half in prospect. Opportunity! Oh, denied by the post.
Bu sefer de o direğe vurdu, ben değil. Gel. Gel canım. Bünyamin gel.
Very quick thinking there.
Çok geri gittim.
So close to extending their lead there. Just a matter of inches.
What can he do with it now? Well, of it, good defending it was.
Çok iyisin.
Opportunity it is. And it's a double for him in the...
Çok iyi. Üçüncü golümüzü atıyoruz arkadaşlar.
And no wonder he's on celebrating.
Aytinyo.
Well, as you can see, the defending is it's far too easy for the attackers.
İşte böyle gelişti.
The goalkeeper's got absolutely no chance there.
on yıldız.
Looking rather comfortable for them. Three.
Bir tane daha atmam lazım arkadaşlar. elli sekiz altmışa geliyor.
Oxlade
Herhalde atarız.
Hadji
Güzel. Gel.
Another perfect position to read it. And into the last thirty minutes now. And support available.
Hadi be. Geçip vuracaktım.
Came to nothing in the end.
Gel.
Oh, good-looking run. And the keeper taking it cleanly.
Harika koşu diyor.
Lost possession.
Bir gol daha atsam acaba şeyimi arttırabilir miyim?
Kendim vuracağım.
To stop him running at them. Oh, could be. And he's only gone.
Kendim vurdum. Dörtledim bunu.
Playable today.
Şimdi muhtemelen ee, o dengeyi kurmuş olacağım. yirmi altı idi, yirmi dokuz olmuştur üç golle. Size gelsin, size.
Well, here we can see just how good this goal is. It has everything. Skill, pace and power. There was no stopping him there.
A lopsided contest. four nil.
Şimdi asist yapacağım.
Possession lost, intercepted.
Hadi be, iki kere bastım. Araya araya atacaktım ama istediğim gibi olmadı. Hani vur kaç taktiği yapacaktım.
Good technique display.
Of. Çok iyi gol attı ya.
And just look at the celebrations.
Holtmann. Mermi. İzleyelim.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Sol ayağını müthiş kullanmış.
What an emphatic finish that is.
Ah, gol attı çıkardı adam. Allah Allah. Hoca, Nuri Hoca ne yapıyorsun ya?
My goodness, it's five nil in this match.
Adamı alkışlattırmak için mi çıkardın hocam?
Just ten minutes to go. And they'll get ready for the throw-in.
Bahadır da çıkardı.
Substitution in the offing. So almost at full time, and the home side very much in command. Stuart, what have you made of their overall performance?
Well, the result has never really been in doubt.
Oh, big chance here. Oh, yes!
Oo, pasın güzelliğine bak ya. Asist olmadı. İyi pas dedi ya.
Well, here's the replay, and he shows great awareness to pass the ball.
İşte Aytinyo'nun ara pası.
And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Defansın içinden geçtik Beşiktaş'ın.
What a great finish.
Well, if there were any lingering doubts about the
Lider Beşiktaş'ı tahtından edecek goller attık.
have been removed. Valentin Rosier.
Henüz Beşiktaş gelemiyor. Oo, gelemiyor dedik.
Rosier.
Defansımız beş kişi koşuyoruz. Tek kişi ne yapacak acaba?
Aboubakar.
Abubakar, Rebic.
Now with Oxlade-Chamberlain. Back to Rebic.
Aboubakar
Oh, that surely had to go in, but marvellous defending. And there it is, the final whistle.
son atakta daha bir şeyler yapamadılar.
Leaving the stadium with smiles on their faces.
Aboubakar
Well, Derek, what a good performance.
şut denemesi yaptı ama defanstan döndü.
Most right, and their attacking play was inventive and had a real cutting edge.
Topu götürüyoruz. on numaralı formamla iki asistim var.
That was a really dominant display from them today.
üç golüm var. Evet, şimdi muhtemelen liderliğe biz oturduk. Oyuncu gelişiminde var mı bir şeyler? Şut, şutta bir şeyler yapabiliriz belki. Penaltı, kafa isabeti. Kafa isabeti olsun ya. Bence. Belki orta orta bir şeyler olursa ileride. Puan durumu. Evet. Hemen arkamızda Galatasaray oldu bu sefer arkadaşlar. Ee, kırk iki puanla lideriz. Güzel. Menajerimizin durumu. Evet. Önerilerde on iki asist. Yani bir altı tane daha asist yapmam lazım. Burada da yirmi yedi tamamlıyorum şeyi. Maaş hedefine ulaşmam için de ee, bunu yapmam lazımmış. Aktiviteler uygun, tamam. Takım arkadaşlarını öv, kendini takdir et. Sıkı çalışmaya devam et. Tamam, sıkı çalışalım. Yatırım yapamıyoruz şu an. Tamam. Evet. Puan durumuyla kapatacağım arkadaşlar. Bir sonraki maçta artık e, istediğimiz kulübe gideriz. Milan'a gideceğim. E, yorumlarınızı mutlaka yazalım arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Hemen dolduğunda e, gideyim mi yoksa dediğim gibi şampiyon yapayım mı? E, bunu sizden bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.